Tera Yatırım'dan herkese günaydınlar. Herkesin geçmiş bayramını tekrardan kutlayarak başlayalım. Görece sakin bir haftaya başlıyoruz. Dün bayram tatili nedeniyle piyasalar kapalıydı. Bugün haftanın ilk işlem günü. Veri akışı bugün de özelinde de sakin. İçeride hazine nakit dengesini takip ediyor olacağız. İngiltere'den de işsizlik verisi geliyor olacak. Genel olarak sakin bir piyasa hareketi beklemek mümkün. Alıcılı başlamasını bekliyoruz güne BIST 100 endeksinin. Biraz daha yukarı yönlü hareketler eğer ön plana çıkarsa yukarı yönlü hareketlerde 9560, daha yukarıda ise 9770'ler takip edilebilir. Hatta o arada ekranımı da yansıtıyor olayım. Teknik olarak da göstermiş olayım. Sonrasında sizden gelen sorulara cevap vermeye çalışalım. Ekranım yansıyor diye tahmin ediyorum. Baktığımız zaman geçtiğimiz hafta Perşembe günü yarım gündü malum Arife günü nedeniyle. Ama görece sınırlı, yatay pozitif diyebileceğimiz şekilde günü tamamlamıştı. Ve hatırlarsak 9430, 9486 seviyesinde tamamlamıştı. Yukarı yönlü hareketlerin devamı noktasında aslında geçtiğimiz hafta hatırlarsak 50 ve 20 günlük hareketli ortalamaların üzerinde kapatmıştı. Hatta iki gün üst üste kapanış gerçekleştirdi. Yukarı yönlü hareketlerin devamı açısından bu kapanışlar önemliydi. Dolayısıyla yeni günde de alıcılı başlamasını bekliyoruz. Keza baktığımız zaman küresel tarafta da yine hem ABD vadeler hem de Asya tarafında pozitif bir seyir var. Bunun da bize yine pozitif katkı yapması beklenebilir. Dolayısıyla yukarı yönlü hareketlerde 9560'lar, belki 9600'ler ki 200 günlük hareketli ortalamasına denk geliyor, takip edebilir. Daha yukarıda 9770'ler veya daha da yukarıda 9830'lar direnç olarak takip edilecektir. İyimserliğin ön planda olduğu bir hafta açıkçası bizleri bekliyor diyebilirim. Küresel tarafta da keza ABD ve Çin arasında ticaret görüşmeleri Londra'da devam ediyor. Oradaki küresel pozitif havanın bize yansıması söz konusu olacaktır diye tahmin ediyorum. Tabii sizden gelen sorulara geçeyim çok uzatmadan. Bekir Bey platform turizmi sormuş. Bu arada Cem Bey program değişikliği nedeniyle katılamadı. Öğlen yayınında muhtemelen sizlerle olacak, cevap vermeye çalışacak sorularınıza. Bu sabah programı ben devraldım kendisine. Ben Bekir Bey'in platform turizm sorusuyla devam edeyim.
Platform Turizm baktığımız zaman 50 günlük hareketli ortalamasına denk gelen 26.60'lara kadar yükselmiş ve orada bir dirençle karşılaşmış. Yeni günde açıkçası burayı takip ediyor olacağız. Yani 26.60'lar direnç olarak takip edeceğimiz ilk seviye olacaktır. Eğer burası aşılırsa daha yukarıda 27.60'lar ve 27.60'ların üzerinde belki pivot olarak 29.05'ler takip edilebilir. Eğer bir geri çekilme görürsek böyle bir durumda ilk destek seviyemiz 200 günlük hareketli ortalamasına denk gelen 25.80 olacaktır. Eğer bu seviye kırılırsa muhtemelen bir 24.85'lere kadar, 24.80'lere kadar geri çekilme görebiliriz. Hatta daha aşağıda 23.90'larda gündeme gelebilir. Ama iyimser taraftan bakacak olursak 200 günlük hareketli ortalamasının üzerinde kalındığı sürece yukarı yönlü hareket potansiyeli korunacaktır. Bir sonraki aşamada 50 günlük hareketli ortalamasının üzerine çıkmasını izliyor olacağız. Eğer buranın üzerine çıkılırsa, yani 50 günlük hareketli ortalamasının üzerine çıkarsa yükseliş seyri biraz daha ön planda kalmaya devam edecektir diyebiliriz Platform Turizm için. Hasan Ali Bey, şok marketlerde 63 TL maliyeti olduğunu söylemiş. Düşürmek için girilmeli mi yoksa kademeli mi alalım diye sormuş. Şok markete bakalım. 63 lira maliyet var. Mevcut durumda baktığımız zaman bir süre daha en azından orta ve uzun vade için eğer böyle bir hedefiniz varsa şu aşamada bir süre daha izlemek faydalı olacaktır. En azından trendin tersine döndüğünü görmek ki zaten oldukça düşük, yani 63'ten buraya kadar maliyeti çekmekten ziyade bir süre daha izlemekte ve trendin dönüşüne ikna olduktan sonra, ki orada ne zaman ikna olabiliriz trendin dönüşüne şok marketler için? Önce 50 günlük hareketli ortalaması, ki hareketli ortalama olduğu için bu tabii ki her fiyat hareketinde değişecektir ama şu an itibariyle baktığımız zaman kabaca 36.80'ler, 36.90'lar 50 günlük hareketli ortalaması ve daha yukarıda 41.50'ler geçildikten sonra trendin döndüğüne ikna olabilir ve orada artık maliyet ortalama yöntemine gidebiliriz. Açıkçası benim Hasan Bey'e önerim bu tabloda bir süre daha, yani şok markette maliyetini ortalamak yerine şu yapılabilir. En azından farklı hisselerde, daha likiditesi yüksek hisselerde mevcut elindeki tasarrufunu değerlendirip az önce de ifade ettiğim gibi 200 günlük hareketli ortalamasının üzerine çıktığı ortamda, artık trendin dönüşüne ikna olduğumuz ortamda maliyeti ortalama stratejisi tercih edilebilir. Tabii bu yine de orta ve uzun vadeli bir strateji olacaktır. O yüzden bunu belirtmekte fayda var. Daha kısa vadeli hareketlerde eğer bir toparlama olacak ise 34.75'ler, 34.80'ler şu aşamada direnç konumunda izlenebilir. Daha yukarıda 36.70'ler, 36.75'ler izlenecektir direnç olarak. Eğer burasının üzerine, yani kabaca işte 36.75'ler dedik, 36.80'ler dedik ki 50 günlük hareketli ortalamalarına denk geliyor. Eğer burasının üzerine çıkılırsa biraz daha rahatladığını görebiliriz. Diğer taraftan aşağı yönlü hareketlerde 33.70'ler, daha aşağıda ise 32.30'lar, 32.20'ler gündeme gelebilir destek olarak Şok Market için. Hatice Hanım sormuş DERHL'yi, bakalım hemen. Sonrasında Durukan'a bakalım. 200 günlük hareketli ortalamasından destek almış gözüküyor. Eğer bu hareketini sürdürürse, yani yukarı yönlü hareketleri devam ederse şu aşamada kabaca 55-75'ler, daha yukarıda belki böyle 70 seviyeleri direnç olarak izlenebilir. Ama asıl rahatlatacak nokta muhtemelen 50 günlük hareketli ortalamasına denk gelen 81, özür diliyorum. Tabii 81 seviyeleri biraz daha 50 günlük hareketli ortalamasına denk gelen seviyeler olarak biraz daha rahatlatacaktır fiyatlamaları yukarı yönde. Olası geri çekilmelerde şu aşamada 200 günlük hareketli ortalaması ki kabaca 45-30'lara denk geliyor, takip edilebilir. Bu seviyenin üzerinde kalındığı sürece iyimserlik korunacaktır ama bu seviyenin altına inerse, yani 200 günlük hareketli ortalamasının altına inerse orada 35-40'lara kadar, hatta daha altındaki seviyelere kadar geri çekilme veya aşağı yönlü eğilim devam edebilir. Buradan Durukan'a dönüyorum. Şahin Bey'in sorusu. Baktığımız zaman geçtiğimiz hafta bir toparlama gayreti içerisine girmiş. Eğer toparlama gayreti devam eder ise 15.60'lar, daha yukarıda 16.17'ler, 16.20'ler belki direnç olarak takip edeceğimiz seviyeler. Bu seviyenin aşılmasıyla beraber ise 16.86, 16.90'lar takip edilebilir. Olası geri çekilmelerde şu aşamada 14.85'ler veya 14.90'lar destek olarak takip edeceğimiz ilk seviyeler olacaktır. Daha aşağıda ise baktığımızda 14.30'lara kadar bir geri çekilme, eğer aşağı yönlü bir geri çekilme olursa takip edeceğimiz bir sonraki destek olacaktır diyebilirim Durukan için. Migros'a bakalım. Sonrasında Tüpraş'a bakalım. Ahmet Bey'in Kocaeli'den günaydınlarını iletiyor bize. Migros ve Tüpraş'la devam edelim. Biraz ekranım donuyor. Yavaş ilerliyoruz, kusura bakmayın. Teknik problemden dolayı.
Migros'a baktığımız zaman 200 günlük hareketli ortalamasında dirençle karşılaşmış gözüküyor. Yeni günde ve yeni haftada açıkçası bu tarafı takip ediyor olacağız. Yani 200 günlük hareketli ortalamasına denk gelen 492 seviyeleri, 492.70'ler direnç konumunda. Eğer burası aşılırsa daha yukarıda böyle 497.60'lar, belki 498'ler bir sonraki direnç olarak takip edeceğimiz seviye olacaktır. Veya 500 seviyesi de psikolojik direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Açıkçası 500 seviyesinin üzerine çıkarsa yukarı yönlü hareketlerin biraz daha ivme kazandığı, rahatladığı görülebilir. Bu açıdan önemli. Diğer taraftan tabii şu detayın da altını çizmekte fayda var. Şöyle hızlıca çekeyim bir tane paralel. Şöyle de bir tablomuz var. Şunu ifade etmeye çalışıyorum aslında. Migros tarafına baktığımız zaman buradaki trendin aslında yukarı yönlü olduğunu şu kısma baktığımızda en azından söylemek mümkün. Tabii burada kısa vadeli dirençlerle karşılaşacaktır. Geri çekilmeler olacaktır zaman zaman. Ama yukarı yönlü hareketler takip edilecekse az önce söylediğimiz seviyeler ve 500 seviyesinin aşılmasıyla beraber 514'ler, 515'ler ve daha yukarıda artık böyle 535'lere kadar gidebilecek bir Migros görmemiz söz konusu olacaktır diye tahmin ediyorum. Daha kısa vadeli hareketlerde eğer geri çekilme görürsek 488, daha aşağıda ise böyle 478'ler kabaca destek olarak takip edeceğimiz seviye olacaktır. 478'lerin altında 467 takip edilebilir deyip buradan Tüpraş'a geçeceğim. Daha fazla soru yanıtlayabilmek adına. Tüpraş tarafına baktığımız zaman orada bir süredir volatil seyir devam ediyor. Aslında geçtiğimiz hafta çarşamba günü çok hızlı toparladı. Perşembe günü bir miktar baskılandığını gördük. Yeni günde ve yeni haftada açıkçası yukarı yönlü hareketlerde 132 seviyesi takip edilecektir. 132 seviyesinin aşılmasıyla beraber belki pivot olarak 134-135 seviyeleri takip edebilir. Daha yukarıda ise artık böyle 137'ler bir sonraki direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Olası aşağı yönlü hareketlerde 128.50'ler, 128.75'ler destek konumunda. Eğer burası kırılırsa 125.80'ler bir sonraki destek olacaktır ve daha aşağıda artık 122.80'ler, belki 123'ler takip edilebilir Tüpraş için. Hayati Bey Ankara'dan selamlarını iletmiş. Alarko'yu sormuş. Alarko'ya bakalım. Devamında Metur'a bakalım. Derher'e az önce baktık. Alarko'ya Metur'la devam edelim. Sonrasında da BV sana bakalım.
Alarko'ya baktığımız zaman geçtiğimiz hafta bir toparlama sürecine girdi. Eğer devam ederse ki burada eğer böyle bir durumda, yani devam etmesi durumunda 85.17'ler, 85.20'ler ilk direnç konumunda, daha yukarıda 87.40'lar kabaca ve hemen akabinde 90.40'lar direnç olarak takip edeceğimiz seviyeler olacaktır. Olası geri çekilmelerde 83.50'ler, daha aşağıda 82.30'lar takip edilebilir destek olarak. Eğer burası kırılırsa muhtemelen 80 seviyesinin altına kadar geri çekilme görebiliriz Alarko için. Buradan Metur'a geçiyorum. Metur'a baktığımız zaman Bollinger üst çenenin dışına bir taşma gerçekleştirmiş. Hatta geçtiğimiz hafta burada çok fazla bu seviyenin, yani Bollinger üst çenenin dışında kapanış görmüşüz. Genelde bu tarz durumlarda zaman zaman düzeltmenin geri gelebileceğini söylüyorum ki burada aslında güzel bir örneği var. Burada Bollinger üst çenenin dışında kapanış gerçekleştirmiş. Hemen akabinde kendini düzeltmiş ve tekrardan Bollinger üst çenenin içine girmiş. Diğer taraftan yükseliş hareketini devam ettirmiş. Dolayısıyla geri çekilmelere bu açıdan dikkat etmekte fayda var. Eğer böyle bir geri çekilme görürsek muhtemelen baktığımız zaman 21.18'ler, 21.20'ler destek olarak takip edeceğimiz seviye olacaktır. Daha aşağıda 20.50'ler ve hemen, hemen akabinde 20.15'ler takip edilebilir. Diğer taraftan eğer yukarı yönlü hareketler devam edecekse baktığımız zaman orada belki pivot noktalarına bakmakta fayda var ama bir de şöyle bir yüzeysel çektiğimiz zaman orada da kabaca 23.60'lara böyle 23.70'lere doğru hareketin devam etmesi beklenebilir. Ama ben açıkçası bugün özelinde biraz daha geri çekilip tekrardan yönünü yukarıya çevirme ihtimali üzerinde duruyorum Metur için. Tabii farklı fiyatlamalar söz konusu olabilir. O yüzden yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı. Sadece teknik olarak az önce söylediğim seviyeler biraz daha dikkate alınabilir diye tahmin ediyorum. BVS'ne baktığımız zaman her yayınımızda hemen hemen sorulan sorulardan bir tanesi, şirketlerden bir tanesi. Geçtiğimiz hafta yönünü tekrardan yukarıya çeviren, toparlama gayreti içerisine giren bir şirketten bahsediyoruz. Fiyatlama olarak, teknik olarak. Yukarı yönlü hareketler devam edecekse 91.90'lar, hemen akabinde 96 seviyesi ve daha yukarıda 99.50'ler. Belki psikolojik direnç olarak 100 seviyesi takip edilebilir. 100 seviyesinin üzerine çıkarsa yukarı yönlü hareketlerin biraz daha kalıcı hale gelmesi ve rahatlaması beklenebilir. Eğer aşağı yönlü hareketler ön plana çıkarsa 88-80'ler, hemen akabinde 86 ve daha aşağıda 83-75'ler destek olarak takip edeceğimiz seviyeler olacaktır diyebilirim. Papil'e bakalım. Hemen akabinde Dohol'e bakacağım. Kemal Bey'in sorusu, Papil'de Süveyda Hanım'ın sorusu. Papil ve Dohol'le devam ediyorum.
Papil tarafına baktığımız zaman Bollinger üst çenede dirençle karşılaşmış gözüküyor. Keza burası daha önceki fiyatlamalara baktığımızda da yine direnç olarak, güçlü direnç olarak çalışmış. Dolayısıyla kabaca 40.35'ler, 40.30'lar şu aşamada direnç konumunda. Eğer burası aşılırsa 42.20'ler ve daha üstte artık böyle 44.50'ler, 45'ler gündeme gelebilir. Diğer taraftan eğer geri çekilmeler ön plana çıkarsa kabaca 36.20'ler, 36.30'lar, özür diliyorum 38.30'lar, 38.20'ler destek olarak takip edebilir. Daha aşağıda olası geri çekilmelerde 35.30'lar bir sonraki destek olarak takip edeceğimiz seviye olacaktır. Diğer taraftan eğer burası kırılırsa 33 seviyelerine kadar geri çekilme görebiliriz. Baktığımızda Papil için. Buradan Dohol'e geçiyorum. Dohol tarafına baktığımız zaman Dohol de 50 günlük hareketli ortalamasında bir dirençle karşılaşmış durumda. Eğer 50 günlük hareketli ortalamasını kırmayı başarırsa baktığımız zaman orada da Dohol için ki kabaca 15.15'lere denk geliyor. Eğer burası kırılırsa yukarı yönlü hareketlerde 15.50'ler gündeme gelebilir. Diğer taraftan aşağı yönlü hareketleri konuşacak olursak 14.88'ler şu aşamada destek konumunda. Eğer burası kırılırsa aşağıda 14.68'ler, daha aşağıda ise 14.45'ler destek olarak takip edeceğimiz seviyeler olacaktır diyebilirim. Eren Bey Deva'yı sormuş. Deva'ya bakalım. Hemen akabinde Akenerji'ye bakalım. Sonrasında da Aselsan ve Süven'le devam edeceğim. Deva, Akenerji, Aselsan ve Süven'le devam edeceğim. Deva'ya baktığımız zaman orada Bollinger orta çenede bir dirençle karşılaşmış. Eğer burası aşılır ise 58.75'ler ve daha yukarıda 61 seviyeleri direnç olarak izlenebilir. Olasılıkla geri çekilmelerde 56.20'ler ve daha aşağıda 54.30'lar destek konumunda izlenecektir. Buradan Akenerji'ye geçiyorum. Akenerji'ye baktığımız zaman 50 ve 200 günlük hareketli ortalamaların üzerinde yukarı yönlü hareket ihtimali biraz daha ön planda. Eğer bu devam ederse yukarıda 12.30'lar ilk direnç konumunda, daha yukarıda böyle 12.80'ler ara direnç olarak izlenebilir ama daha yukarıda 13.50'lere kadar gidebilecek bir Akenerji var. Olası geri çekilmelerde 11.58'ler, daha aşağıda ise 11.10'lar ve hemen akabinde 10.20'ler destek konumunda Akenerji için ise baktığımızda. Buradan Aselsan'a geçiyorum.
Aselsan'a baktığımız zaman Aselsan'da da yukarı yönlü hareket ihtimali biraz daha ön planda. Eğer bu devam ederse 142'ler, daha yukarıda ise 149'lar belki 150'ler gündeme gelebilir. Olası geri çekilmelerde 136.90'lar, hemen altında 131.80'ler ve daha aşağıda 128.80'ler destek olarak takip edeceğimiz seviyeler olacaktır. Buradan Suwen'e geçiyorum. Suwen'e baktığımız zaman Suwen'de de aslında yukarı yönlü hareket ihtimali biraz daha ön planda. Böyle bir durumda 16 seviyesi ara direnç olarak çalışabilir. Daha yukarıda 16.30'ları takip ediyor olacağız. Eğer buralar aşılırsa böyle 17.20'lere kadar gidebilecek bir Suwen görmemiz söz konusu olabilir. Diğer taraftan eğer geri çekilmeler ön planda olacaksa 15.35'ler, daha aşağıda böyle pivot olarak 14.88'ler ve daha aşağıda böyle Bollinger orta çeneye denk gelen 14.20'ler gündeme gelebilir Suwen için. Ayda ve Yunsa'ya bakalım. Hemen akabinde BFRN'e bakalım. Aydem. Aydem'e baktığımız zaman Bollinger orta çenede biraz dirençle karşılaşmış ve Perşembe günü yarım işlem gününde biraz geri çekilme göstermiş. Eğer geri çekilmeler devam ederse 16.20'ler ve daha aşağıda 15.60'lar destek konumunda. Diğer taraftan baktığımız zaman 16.75'ler ilk direnç, burası aşılırsa daha yukarıda 17.55'lere kadar gidebilecek bir Aydem görebiliriz. Buradan BFRN'e gideceğim. Sonrasında da Yunsa'ya bakalım. BFRN'e baktığımız zaman 50 günlük hareketli ortalamasının altında kalmış. Burada bir dirençle karşılaşmış. Geri çekilme olasılığı söz konusu olabilir. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsak 163, daha aşağıda ise 157.60'lar takip edilecektir. Ama diğer taraftan eğer 50 günlük hareketli ortalaması ki kabaca 169.70'lere denk geliyor, aşılırsa muhtemelen 177'ler seviyesine kadar bir hareket görebiliriz. Eğer burası aşılırsa daha yukarıda 190'lara kadar gidebilecek bir BFRN görmemiz söz konusu olabilir. Dedikten sonra Yunsa'ya geçiyorum. Yunsa'da trend aşağı yönde devam ediyor. Yukarı yönlü hareketlerde 5.30'lar direnç konumunda ve bu seviyenin altında kalıyor. Eğer bu seviyenin altında kalmaya devam ederse aşağıda 5.17'ler, daha aşağıda ise 4.96'lar destek olarak takip edilebilir. 5.30'lar aşılırsa yukarıda 5.52'ler ve hemen akabinde 5.67'ler takip edilecektir Yunsa için. Katılım evime bakalım.
Pınar Hanım sormuş, borsanın açılmasını, yukarı yönlü mü açılmasını bekliyorsunuz diye. Evet, yukarı yönde bir başlangıç yapmasını bekliyorum. Görece sakin bir gün veri akışı açısından. Gün içerisindeki fiyatlamalara odaklanıyor olacağız. Orada da biraz daha teknik seviyeler ön planda kalacaktır diye tahmin ediyorum. Katılım evime bakacağım. Katılım evime baktığımız zaman burada 50 günlük hareket ortalamasını destek bulmuş ve biraz daha toparlama ihtimali ön planda kalabilir. Eğer böyle bir durumda karşılaşırsak 7.40'lar, daha yukarıda da 8 seviyelerine kadar gidebilecek katılım evimi görebiliriz. Bu seviye aşılırsa 8.50'ler hatta 9 seviyeleri gündeme gelebilir. Ama eğer 50 günlük hareketli ortalaması kırılır ise, ki kabaca baktığımız zaman 7.14 seviyelerine denk geliyor. Eğer bu seviyenin altında kapanışlar görürsek 6.70'ler ve daha aşağıda pivot olarak 6.30'lar ve hemen akabinde 5.95'ler gündeme gelebilir. Sümer ve Galatasaray'la devam edeceğim. Sümer varlık tarafına baktığımız zaman orada açıkçası şu tarz grafikler beni çok kaygılandırır. Ben bu tarz fiyatlama olan şirketlerden her zaman biraz daha temkinli yaklaşılması gerektiğini düşünürüm. O yüzden temkinli olmakta, bu tarz grafiklerde özellikle daha temkinli olmakta fayda var. Yine de kısa vadede geri çekilmelerde 183.70'ler, daha aşağıda belki 174'ler, 175'ler ve hemen altında 163'ler takip edilebilir. Yukarı yönlü hareketlerde çok kestirmek mümkün değil ama 200 seviyesi şu aşamada psikolojik direnç olarak takip edilecek seviye olacaktır. Bu tarz grafiklerde biraz daha pivot noktalarına bakmakta fayda olacaktır. Şu aşamada ona bakamıyorum ama dediğim gibi muhtemelen 200 seviyelerin üzerini test eder ama diğer taraftan bu tarz grafikler her zaman beni aşırı temkinli olmaya da itmiştir. Dedikten sonra Galatasaray'a bakacağım buradan. Galatasaray'a baktığımız zaman orada da aşağı yönlü baskılanma bir süredir devam ediyor. Açıkçası eğer aşağı yönlü baskılanma devam ederse 1.58'ler, daha aşağıda 1.52'ler, 1.50'ler gündeme gelebilir. Eğer bir toparlama görürsek orada da 1.63'ler, 1.64'ler ilk direnç konumunda. Daha yukarıda 1.70'ler, eğer 1.70'ler aşılırsa muhtemelen 1.80'ler, 1.77'ler gündeme gelebilir Galatasaray için. Enka'ya bakalım. Devamında da Binho'ya bakalım. Enka'nın bu arada ben de grafiğini bir süredir takip ediyorum. Kendi grafiğimden açayım. Şöyle.
Enka'ya baktığımız zaman uzun vadeli trendi yukarı yönde devam ediyor. Teknik olarak daha kısa vadeli hareketler için baktığımızda ise aslında bir süredir 50 günlük hareketli ortalamasının altını test ettikten sonra toparlama gayreti içerisinde veya toparlama içerisine girdi ve yukarı yönlü hareketlerin devam etme ihtimali biraz daha olası gözüküyor. Eğer devam ederse 64.40'lar, daha yukarıda belki ara direnç olarak 66 seviyeleri, 66.30'lar ve hemen akabinde yine bir sonraki ara direnç olarak 68'ler takip edilebilir ama 68'ler aşılırsa 71.30'lar, 71.50'ler hatta 75'ler gündeme gelebilir. Diğer taraftan tabii geri çekilmeler eğer söz konusu olursa kısa vadeli hareketlerde 62.20'ler ara destek konumunda, daha aşağıda 61.20'ler ve bu seviyenin kırılması durumunda belki 60 seviyesi psikolojik destek olarak takip edilebilir ki kanal desteği olarak da kabaca bu seviyelere denk geliyor. Daha aşağıda ise 57.30'ları takip ediyor olacağız Enka için. Binho'ya baktığım zaman da orada da baktığımız zaman 200 seviyelerinde bir taban oluşturmuş durumda. 200 seviyeleri burada psikolojik destek ve aynı zamanda taban oluşumu noktasında önemli. Bu seviyenin üzerinde kalındıkça bir toparlama gayreti görebiliriz ki geçtiğimiz hafta son iki işlem günleri bunu göstermiş. Yine de yukarı yönlü hareketlerde 222'ler, daha yukarıda belki 233.50'ler, 233.60'lar takip edebilir. Bu seviyenin aşılmasıyla beraber 255'lere kadar gidebilir. Ama diğer taraftan eğer 200 seviyesi kırılırsa aşağıda muhtemelen hızlı şekilde geri çekilmenin devam ettiği ve 170'ler, 175'lere kadar geri çekilmenin devam ettiği gündeme görülebilir. Dedikten sonra son bir soruya bakacağım. Orada da günaydınlarını iletmiş herkes. Biz de çok çok herkese teşekkürlerimizi iletiyoruz. Umarım faydalı yayınlar yapabiliyoruzdur sizler için. Vestel'e bakacağım son olarak. Vestel Elektronik tarafına baktığımız zaman orada aşağı yönlü trend bir süredir devam ediyor. Geçtiğimiz hafta bir toparlama gayreti olsa da bunun ben çok kalıcı olacağını düşünmüyorum. Temkinli tarafta olmak, temkinli tarafta kalmaya devam etmek faydalı olacaktır. Yine de yukarı yönlü hareketlerde 36.08'ler, daha yukarıda baktığımız zaman böyle 38.05'ler, belki 38.50'ler direnç olarak karşımıza çıkabilir. Diğer taraftan geri çekilmelerde 33.25'ler ve daha aşağıda 31.80'ler destek konumunda takip edeceğimiz seviyeler olacaktır.
Ben katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Süre kısıtımızdan dolayı maalesef her soruya çok detaylı cevap veremiyorum. Mümkün olduğu kadar çok, çok fazla soruyu yanıtlamaya çalışıyorum. Umarım faydalı olabilmişizdir. BİMAŞ'a baktık yayının başında. Maliyet noktasında da yine bir sorumuz vardı. Oraya dair de yardımcı olmaya çalıştık. Baktığımız zaman dediğim gibi süre kısıtından dolayı her soruya tam olarak cevap veremiyoruz. Ama gün içerisinde çok fazla yayınımız da oluyor. Cem Bey öğlenleri sizle beraber oluyor. Pazartesi akşamları Hatice Hanım'la biz yine beraber yayın yapıyoruz. Bunun dışında yine ekranlarda, televizyon ekranlarında yine hem Cem Bey hem de ben yine sizden gelen soruları veya gündemi yorumlamaya çalışıyoruz. Ve Perşembe günü yine Cem Bey akşam yayında sizden gelen sorulara cevap vermeye çalışıyor. Sağlıcakla kalın. Güzel bir hafta, güzel bir gün olsun. Bol kazançlı bir gün olsun. Bol kazançlı bir hafta olsun. Ben tekrardan bayramınızı, geçmiş bayramınızı kutluyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim.